Merhaba kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesini oynuyoruz arkadaşlar. İlk de başlamıyorum, sonuna başlamıyorum arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ilk defa oynayacağım. Arkadaşlar reklam çıkabilir. Çünkü bu online oyunlar. Yani böyle reklam çıkabilir. Şu an reklam çıkıyor mesela arkadaşlar. Yani böyle reklamlar çıkabilir. Hemen ben gidiyorum, götürüyorum arkadaşlar. Tamam, bir basıyorum gidiyor arkadaşlar bunlar. Hemen gördüğünüz gibi şu an dükkandayız. Şu an sekiz yüz on beşinci gündeyiz. sekiz yüz seksen T L param var. Hemen döner usta. Arkadaşlar döner usta. Biz bir döner usta ile başlayalım. Hemen şöyle şöyle arkadaşlar. Şunları bir getirelim. Şunların ikisini de. Ab abim bekle, abim ablam bekle. Arkadaşlar şu an döner ustası olarak kesiyorum. Patatesler çok önemli. Ee, arkadaşlar ha şuna birden şöyle bir vereyim. <coughs> Özürüm arkadaşlar. Elhamdülillah. Hemen ben şunu aldık ettik. Şey yaptık. Derken döner. Döner döner döner. Hop hop arkadaşlar hop. Hop bu bir. Arkadaşlar. Hop hop bu iki. Özür ablam, özür dilerim. Arkadaşlar müşteri yetiştirmeye çalışıyorum. Bu oyun birazcık müşteri yetiştireceğim. Hop. Bunu da paraya verdi arkadaşlar. Hemen şuradan da bir döner ayarlayalım. Abimize, ablamıza. Neyse. İşte arkadaşlar. Hemen bir başlıyoruz. Paraları topluyoruz. Sonra şöyle bir kekini vereyim arkadaşlar. Hemen şundan da öyle attırayım. Ondan sonra bunu da şeylerini vereyim. Ona işte bunu şöyle yaptım. Bunu da vereyim, seksen iki bir T L verdim. bir T L kaç T L onu şu an bilmiyorum. Hemen böyle yaptık. iki döner vereceğiz. İşte iki döner vereceğimiz için bunu da bir tane verdim. Bunu da sağ dedim. Hop arkadaşlar. Hop bundan da koyduk mu? Hemen şöyle bir doldurayım. Sümüklü çocuk geldi. Sümüklü. Yanlışlıkla az şey verdim. Az. Hop hop. Arkadaşlar buna bir, bir tane verdim, seksen dokuz oldu. Ondan sonra bunu geliyorum arkadaşlar. Veriyorum. Hop hop hop. Şimdi arkadaşlar bunu sardım ettim. Bunu şey yaptım. seksen dokuz diyor. E, T L verdim. beş yüz beş oldu. beş T L verdi. elli saniye kaldı. Arap abi. Arap Arap Arap. Arap geldi.
Arap araba da verdim. Arkadaşlar şimdi dilenci geliyor. Ah şu dilenci, ah dilenci, ah dilenci. Ben şunları da bir koyayım arkadaşlar. Mekan. <laughs> Mekan çok iyi. Şimdilik şu dilenci para verecek. Para vermeyi unutuyor bu dilenci. Zaten para vermiyor. Şöyle iki tane dankek diyor. Hemen şurada sana vereyim. Derdemeden hemen sekiz saniye. Abi şunu sana vereyim. Para toplayayım. dört. dört. Ve gün bitti. Tam bin. bin T L. yüz kırk dört bugün kazanç. Hemen geçiyorum eve. Başta güne deniyor diyorum. Arkadaşlar. Böyle reklamlarda bir gün deneyeceğiz arkadaşlar. Mobile Legends. Bunları da herkes deniyor zaten. Brawl Stars et gibi şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bunlar mobil oyun arkadaşlar. Mobil oyun olduğu için şey yapamıyorum. Ee, arkadaşlar o kadar da şey yapamıyorum. Yani reklam arkadaşlar, reklam sıkıntı oluyor mobil oyunlarda. Arkadaşlar atmışız. Hemen şöyle hemen arkadaşlar hop. Arkadaşlar hemen şuna başladım. Ablacığım dur bir, patatesler de pişiyor. Şunu da sana şunu vereyim. İlk geleni gelen verene veriyoruz arkadaşlar. Hemen verdim. Hop. Bugün iki bini çıkartır mıyız? Onda çok emin değilim. Abicim vermedim. yetmiş dokuz diyor. Beğenmiyorlar. Turşusunu az koydum abi. Hakkını helal et. Turşulu mu istiyorsun? Ha turşu. Bunda inşallah yüz dersin ha. Sağ ol. Aa, Arap, Arap geliyor. Arkadaşlar hemen şunları da şöyle yapayım. Şunu da vereyim. Araba şimdi düzgün verelim. Arap. Arap. Ver Arap. Arkadaşlar Arap. Şöyle yaptım. Arkadaşlar paraları unutmuyoruz. Hemen şöyle.
Hemen şöyle yapıyorum. Şundan keklerini vereyim. Kek kek. Ya şu abi gözleri açıldı arkadaşlar. <laughs> Çeke çeke. Şundan bir tane. Sen gelişimini alırsın. Paraları topla. Yap. Sar. Artık onları hemen vermeyeceğim de şöyle vereyim. De gelenlerde de. Arkadaşlar.